Yeni bir videodan herkese merhaba. Yeni bir tematik analize karşınızdayım. Tematik analizlerde bildiğiniz gibi belli kriterler koyuyoruz ve bu kriterlerde radarımıza takılan şirketleri inceliyoruz. Amacımız beş yüz elli tane şirket var Borsa İstanbul'da. Kurduğumuz kriterlere en uygun, yani yarın öbür gün borsada bu tema fiyatlanırsa karşımıza hangi şirketler fırsat olarak çıkabilir? Bunları analiz ediyoruz ve bunun gibi birçok tematik analizi, borsa hisse videolarını biliyorsunuz sizlerle paylaştım. Şimdi Borsa İstanbul'da bir buçuk aydır, yani Temmuz ayı ortasından beri bir düşüş trendi. Eylül ayı da çok iyi geçmeyecek gibi, tatsız geçecek gibi bir görünüm var. Ne olursa olsun bir yandan bilançolar açıklanıyor. Fiyatlar düştüğü için bilançolarla birlikte aslında fiyatlarda ucuzluklar da ortaya çıkacak. Bugünün teması o yüzden ucuzluk olacak ama ucuzluk bildiğiniz ucuzluk e, tanımları olmayacak. Yani F K'ya bakmayacağız, piyasa değerine bakmayacağız. Neden? Çünkü e, bu dönemde biliyorsunuz alın, açıklanan bilançolar enflasyon muhasebesiyle açıklanıyor. Ve net kâra bakmak, kâr değişimlerine bakmak yanıltıcı olabilir. Enflasyon muhasebesi şimdilik bu sene sonuna kadar. Önümüzdeki sene o yüzden enflasyon muhasebesiz bilançolar olacak. Tabii ki şimdiki e, karara göre. E, bu karar tabii ki tekrar değişebilir. E, ama devam etse de e, günümüzde enflasyon muhasebesi varken ben neye bakıyorum derseniz çoğunlukla satışların değişimine, FAVÖK'ün değişimine bakıyorum. E, satışlar artıyor mu şirketlerde, FAVÖK artıyor mu, buna bakıyorum. E, bir kere uzun vadeli yatırımcıların şunu çok çok iyi bilmesi lazım. Hiçbir şirket satışlarını sürekli böyle süper biçimde arttıramaz. Zaman zaman çok iyi olur, zaman zaman kötü olur, zaman zaman ortalama üstü olur. Biz ortalama üstü kısmı çok olan şirketi e, tabii ki beğeniyoruz. Bu tarz şirketleri portföyümüze eklemeye çalışıyoruz. Ama bir şirketin satışları dönemsel olarak düşebilir, FAVÖK'ü düşebilir. Bu tarz dönemlerde şirketler e, brüt karlarını yönetemeyebilir ama e, FAVÖK'ünü yönetebilir. Dolayısıyla hani maliyetleri kontrolünde çok fazla olmayabilir o ham madde maliyetleri ama bir şekilde yönetim giderlerini kısar, harcamalarını kısar, e, yatırım yapmaz, FAVÖK'ünü ona göre düzenleyebilir. E, dolayısıyla FAVÖK değişimi önemli oluyor. FAVÖK karı önemli oluyor. Bu tarz dönemlerde o yüzden ucuzluk kavramına bakarken e, biraz daha bu temada e, üç farklı kriter e, kullandım. Yani F K kullanmadım. E, çoğunlukla biliyorsunuz hep F K ile size ucuzluğu anlatırlar. E, bu sefer firma değeri FAVÖK, firma değeri net satış ve fiyat bölü nakit akış. Yani fiyatı kullandığımız tek aslında kriter nakit akış. Yani şirketin nakit akışı çok iyi olsun, para kazansın ama fiyatı ucuz kalsın. Şirketin firma değeri yüksek olsun, yani piyasa değerinden borçların çıkmış hali, e, firma değerinin net satışları oranı ve firma değerinin FAVÖK oranı. Aslında belki birçok e, gözükmeyen, çok fazla bilinmeyen üç çarpana göre ucuz şirketlere bakacağız. Olabildiğince son bilançoları kullanacağım ve BIST yüzdeki şirketlere bakacağız. Yani BIST yüz dışına çıkmayacağız. Neden? Önümüzdeki temada hep şunu diyoruz. Yani biraz yabancı ilgisi olursa bu tarz dönemlerde, hani resesyon dönemlerinde ya da işte daralma dönemlerinde hatırlarsanız sürekli ve kalıcı para kazanmak isteyen, yani şu video çok çok önemli. Yukarıya da linkini koyarım tekrardan. E, piyasa bu tarz dönemlerde birazdan nakit akışını koruyabilen sağlam hisselere gidiyor. Blue chiplere gidiyor. Dolayısıyla bu blue chipler, büyük şirketler çoğunlukla BIST yüz tarafında. Hani dolayısıyla BIST yüzdeki şirketlere odaklanmak istedim ve bu kriterlerde karşımıza hangi şirketler çıkmış onları paylaşacağız ama e, hangi kriteri kurarsak kuralım arkadaşlar bu tematik analizlerde biliyorsunuz yani bu tema fiyatlanmayabilir. Bir de hani burada gördüğümüz şirketlere hemen atlamamak lazım. Şimdi ben o yüzden böyle size e, bayağı bir sekme hazırladım. Bu şirketlerin hem ucuzluklarına bakacağız, e, hem de şirketler dolar bazında kazandırıyor mu buna bakacağız. Yani şirketler hemen bu radarda çıktı diye aa, ucuz kalmış diye atlamayacağız. Şimdi baktığımızda Anadolu Grubu Holding'i görüyoruz. Yani üç kritere göre en ucuz şirketlerde Türk Hava Yolları var, Doğaş var, Vestel var, Tüpraş var, Bera var, Dohol var. Şimdi ben sadece bu en e, tepedeki şirketlere odaklanacağım. Bera hariç bu şirketlere bakacağız. E, şunu söylemem lazım. E, daha önce de söylemiştim. Borsada ucuzluk kavramı müthiş yanlış kullanılıyor. İki sene önce çok bu konuya değindim ve birçok kişinin aslında bakış açısı değişti. Bir şirket bazen ucuzsa bunun sebebi vardır. Yani ucuz diye bir şirket alınmaz. Ucuz diye bir mal alınmaz. Şirket, bir şirket gelecekteki büyümesine göre alınır. Bir şirket gelecekte büyüyecekse, içsel değeri dediğimiz şey e, baktığınızda gelecekte e, işte çok yüksek artacaksa ama aynı zamanda ucuz kalmışsa o zaman alınır. Dolayısıyla ucuzluk tek başına alım kriteri değildir borsada. E, baktığınızda şimdi mesela birkaç şirkete bakacağız. Örneğin ipucu vereyim. Holdingler. Yani holdingler uzun süredir ucuz arkadaşlar. Girdiğinizde ucuz diye holding alırsınız. Biraz fiyat hareketi olur. Sonra bakarsınız tekrar ucuz. Çünkü o beklediğiniz artışı yapamıyorlar. Borsada deltalarla para kazandığınızı lütfen unutmayın. Ee, o yüzden de e, hızlıca bakalım. Mesela Anadolu Grubu Holding'e bakıyoruz değil mi? Listede ilk sırada çıkan şirketlerden bir tanesiydi. E, değerleme sonucuna göre yüzde yüz on üçlük, yani neredeyse iki kat potansiyel var. Baktığımızda ama firma değeri FAVÖK oranı ya iki bin on yediden beri işte inanılmaz bir düşüklükte yani ve bir türlü o fiyat hareketini yapamamış. Mesela birileri deseydi iki bin on sekizde çok ucuzladı, iki bin yirmide çok ucuzladı, hala ucuz şirket. Yani firma değeri FAVÖK oranı.
Ucuz derken fiyat nominal olarak artıyor ama bilanço da artıyor. Beklediğimiz zıplama çok fazla gelemiyor. Dolayısıyla firma değeri FAVÖK hep sabit kalmış. Piyasaya defter değeri oranına baktığımızda yani oradan da çok bir şey göremiyoruz. Yani bu şirket evet ucuz kalmış ama bize beklendiği gibi yüzde yüz on üçlük iki kat performans verebilir mi? Soru işareti demek lazım. Bir sonraki şirketimiz Türk Hava Yolları. Şimdi Türk Hava Yolları da baktığımızda yüz, yüz, yüzde yüz yedilik yani neredeyse iki kat gibi bir potansiyel var. Sektörüne göre, tüm çarpanlarına göre. Mesela firma değeri FAVÖK dedik ya, odaklandık. Bakın iki bin yirmide e, biliyorsunuz o müthiş e, Covid'den sonra çok çok ucuz kalıyor. İşte hatta zarar açıklıyor ki F K hesaplanamamış. E, daha sonra ne oluyor? E, bir anda çarpanlar yukarı çıkıyor ama şirketin bilançosu çok iyi gelince e, iki bin yirmi iki yılında işte nasıl onu telafi etti hatırlarsınız. Dolayısıyla piyasa değerini çok hızlı biçimde iki bin yirmi ikiden sonra yükseltti. Yani kaç katına çıktı? Şimdi tekrar bakın piyasa değeri ucuzluyor ve firma değeri FAVÖK oranı da e, bayağı güzel noktalara gelmiş durumda. Şimdi önümüzdeki çeyrekte üçüncü çeyrek bilançosu muhtemelen daha da iyi gelecek. Defter değeri daha da aşağı düşecek. Belki sıfır kırk üç tekrar Covid zamanındaki cazip fiyatlara gelecek. Şimdi fiyat olarak o günden beri çok gitti. Doğru. E, biraz geçmişi e, burada şey yaptı ama şirket aynı zamanda cirosunu da arttırdı. Yani bu tarz ucuzluklar bizim istediğimiz ucuzluk, ucuzluklar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, Tüpraş fena değil gibi. Şimdi Doğaş, Doğuş Otomotiv'e baktığımızda temel analizinde bu kanalda anlatırken şunu demiştim. Yani otomotiv iki bin yirmi dört yılında çok iyi geçmeyecek. iki bin yirmi beş ortasına kadar hatta e, bu sürebilir. Negatiflikler kısmında ne demiştik? Çinli rakiplerin e, pazar piyasasının artışı Doğuş Otomotiv etkiliyor. E, bir yandan geçen günlerde ortaya çıkan Volkswagen'in Almanya'da işte e, sıkıntıları var. Bunlar da Doğuş'u etkileyecek çünkü burada siz e, ithalatçı durumdasınız. Bunların hepsi fiyatta baskı oluşturuyor. E, baktığımızda e, Doğuş Otomotiv aslında piyasa değerini iki bin yirmi birden sonra hani düşük e, özellikle kredi döneminde müthiş fiyatlamış durumda. Şunu unutmayın, her zaman otomotiv şirketlerini anlatırken söylüyorum. Evet, e, yani faiz oranları ile mükemmel ters orantılı işleyen bir e, piyasadır bu. Faiz oranları düştüğünde otomotiv şirketleri uçar gider. Biz iki bin yirmi bir yirmi iki döneminde düşük faiz, dünyada faiz artarken biz düşük faize otomotiv şirketlerini uçurduk. Şirketler inanılmaz kar etti ve bunlar piyasada fiyatlandı. Şimdi otomotiv pazarı düşüyor. Otomotiv piyasası düştüğü için de Doğuş'un hissesi düşüyor. Ama iki bin yirmi dört yirmi beş ortasına kadar e, söylediğim riskler tabii ki önemli olacaktır. Ama şirket muhtemelen ucuzluğunu devam ettirecek. Önümüzdeki dönem için e, daha iyi fırsatlar olacağını düşünüyorum. Yani e, Doğuş'a baktığımızda burada e, evet ucuz kalmış bir şirket bir süre daha böyle devam edebilir. Bu da ilerisi için bir fırsattır demek anlamına geliyor.
Vestel'e baktığımızda Vestel'de şirketteki listelerden, e, listedeki şirketlerden bir tanesiydi. E, baktığımızda firma değeri FAVÖK oranı ortalamalarda, yani müthiş bu iki bin yirmi yirmi ikideki ucuzluk yok. Piyasa değeri defter değeri oranı ciddi ucuzlamış. Yani müthiş fırsat var mı derseniz çok müthiş fırsat yok Vestel'de. Bir şirketin dolar bazında kendini büyütecek hikayesi olması lazım. Yani Vestel'e baktığımızda evet, e, rasyolar ucuz ama e, bu bir buradan bir hikaye çıkartamadık. Tüpraş'a baktığımızda burada yüzde seksen birlik gibi örneğin bir potansiyel verilmiş. Baktığımızda F K oranı işte, e, biraz önce söylediğim gibi çok bakmıyorum ama, e, tarihi düşük seviyelerde, ama firma değeri FAVÖK oranına baktığımızda da, e, ciddi düşük seviyelerde. E, daha önce yine bu düşük seviyelerden, e, daha sonrasında zıplama yapıyor. Yani piyasa değerini arttırdığı Tüpraş, Türk Hava Yolları çok benzer biliyorsunuz hareketleri yapmıştı. Baktığımızda şirket para kazanıyor, ucuz kalmış. E, Tüpraş gibi büyük şirketler bu tarz dönemlerde, yani uzun vadeli düşünüyorsanız ucuz kaldığında size iyi fırsatlar sunabilecek şirketlerden bir tanesidir. Dolayısıyla akılda bulunması lazım. Bu gördüğünüz Doğan Holding. E, belki birçok kişi aramızda holdinglere yatırım yapmıyor. E, ben sene başından beri, iki bin yirmi dört başından beri bazen hani nerede fırsat var dediğimizde çok fazla böyle bankacılık bankacılık söyledim. Aramızda birçok kişi bankacılığa tabii yatırım yapmıyor, holdinglere yatırım yapmıyor. Çünkü bizim ilgi alanımızda değil bunlar. Biz daha böyle yan tahta hisselerini, daha böyle farklı büyüme şirketlerini, sanayi şirketlerini seviyoruz. Ee, ama önümüzdeki dönemde de, e, söylediğim gibi mutlaka bir BIST otuz, BIST elli dengesiyle yan tahta dengesi portföylerde her zaman olması lazım. Holding'e baktığımızda holdingler benim yatırım mantığıma çok uymuyor. Ama Doğan Holding'e baktığımızda da bakın bu aradığımız şey var. Yani ucuzluyor, fiyatı yükseliyor, ucuzluyor, fiyatı yükseliyor. Piyasa değerinde de onu görüyoruz. Dolayısıyla e, buradaki ucuzluk Doğan Holding'de örneğin bir fırsat sunabilir önümüzdeki dönemde. Yani buradaki ucuzluk, e, bir önceki grafiklere göre bir tık daha mantıklı. Şöyle baktığımızda Doğaç'ı anlattık, Türk Hava Yolları, Anadolu Grubu, hani her şeyi anlattık. Peki bu yeterli mi? Yetmez. Hep ucuzluk vesaire bakıyoruz ama hani bu videonun sonunda bonus olarak şunu söyleyeyim. Bir şirket dolar bazında değerini arttırıyor mu? Yani fiyatı artıyor mu diye su mutlaka sorun yatırım yaparken, Borsa İstanbul'a yatırım yapıyorsanız. Dolar bazında cirosunu arttırıyor mu? İlk sormanız gereken soru. Bir şirket eğer dolar bazında cirosunu arttırıyorsa hisse fiyatı da artar. Dolar bazında size kazandırır. Şunu kendinize sorun. Bir şirketin size kazandırması için önce kendisinin para kazanması lazım. Dolayısıyla açıp bilançoyu en tepede. Bu şirket bakın dolar bazında bilançolara bakıyoruz. iki bin yirmi ben son beş döneme bakıyorum. Yani iki bin yirmi dört altı, yani ilk, e, altı aya bakıyorum. iki bin yirmileri sildim çünkü Covid, e, o bilançoları bozduğu için Covid öncesini koydum en başa. Haksızlık olmasın çünkü Covid'i koyarsam çok düşük olacak. Türk Hava Yolları Covid öncesi beş milyarlık bir, e, gördüğünüz gibi satış var. Yani dolar bazında. Bakıyoruz buraya iki bin yirmi dört, yani aradan işte beş yıl geçmiş. Bakın dolar bazında ikiye katlamış. Yani on milyara çıkmış. Dolayısıyla yani bir şirketin cirosu kolay değildir dolar bazında iki katına çıkması. Hele Türk Hava Yolları gibi büyük şirketin. Bu şirket buna devam ederse size merak etmeyin, dolar bazında da enflasyon üstü getiri sağlar. Sizin ilk sormanız gereken soru bu şirket ucuz mu pahalı mı? Buna tabii ki bakın ama bir yandan da şirket dolar bazında cirosunu arttırabiliyor mu? Tüpraş'a bakıyoruz. iki bin on dokuz altı sekiz milyarlık ciro on bir milyara çıkmış. Yani dolar bazında işte üç milyarlık ciro artışı var. yüzde kırk civarında bir artış. Hatta yani geçen sene falan inanılmaz, e, biliyorsunuz burada biraz stok işi de var. Hani inanılmaz artış. Bu sene o kadar iyi değil. E, hani baktığımızda kendi değerini dolar bazında arttıran bir şirket, cirosunu önemli. Anadolu grubuna baktığımızda fena bir görünüm yok. Orada da dolar bazında iki katına çıkan bir ciro var, e, Anadolu grubunda. E, bu da gayet iyi. Yani holding olarak bir şekilde para kazanmışlar. Vestel'e baktığımızda yani bin beş yüz, iki bin, yani müthiş bir artış yok ama yüzde otuz civarında burada da artışı görebiliyoruz. E, Doğuş'a baktığımızda Doğuş'ta muazzam bir artış var. Hani dediğim gibi hem düşük faiz ortamı hem, e, işte Volkswagen'in Türkiye'de çok sevilmesi, pazar payı vesaire, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda yedi yüz yedi milyondan iki milyar, iki buçuk milyara dolar bazında artmış. Yani ki geçen sene, e, bu zamanlar dört nokta iki milyar. Yani altı katına çıkmış arkadaşlar. Dolar bazında şirket dört senede altı kat ciro elde ediyor. Bu şirket nasıl kazandırmasın? Bu geçmişe bakmak önemli. Ben geleceği anlatıyorum ama geçmişi doğru anlamayan geleceğin şirketlerini bulamaz. O yüzden bunları çok çok iyi anlamak önemli. E, Doğan Holding'e baktığımızda şuradaki hasılatlara yani müthiş bir dolar artışı olduğunu söyleyemeyiz. dört yüzden dört yüz altmış üç milyona çıkmış. Müthiş bir artış yok. Genel olarak mesajı anladınız. Yani ucuz olan şirketler var. Ucuzluğuyla fırsat olan şir-, fırsat sunan şirketler var. Dolar bazında, e, cirosunu arttıran şirketler var. E, bu temada buna değinmeye çalıştık. Her temada böyle farklı şirketler karşımıza çıkması son derece normal. Bunları hocam sürekli çok fazla şirket paylaşıyorsun değil de yani farklı temalarda analiz yapıyorum ve bu temaları nasıl değerlendiriyorum, bunları okumanız önemli. Bildiğiniz gibi böyle daha önce birçok tema anlattık. E, evladiyelik hisseler, hızlı büyüyenler, defansifler e, ve ilerleyen dönemde bu serilere yeni bilançolarla devam edeceğiz. Çünkü birçoğunu belki geçen sene çekmiştim. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.